Her şey müşterimin oldukça ünlü bir markanın çantasının muadilini yapmamı istemesiyle başladı. Kendisiyle detayları konuştuktan sonra çantayı istenilen ölçülere göre örmeye başladım. El emeği olan her şey gibi bu çantanın yapımı da oldukça uzun sürdü. Ama benim gibi küçük işletme sahipleri yaptığımız ürünlerin aşamalarının sadece bir kısmını paylaşabiliyoruz. Neyse, yapımından biraz bahsedecek olursak, öncelikle sık iğne tekniği ile tabanını yapmaya başladım. Sonrasında istediğim boyuta geldiği zaman daha güzel durması için ütülüyorum. Gövde kısmını modeldeki gibi çevresini örerek oluşturuyorum. O kadar çok uzun sürüyor ki çocuğum gibi her yere götürmeye başlıyorum. Örme kısmını bitirdikten sonra deri detayları için terziye geliyorum. En az müşterim kadar sonuç için ben de heyecanlıyım. Çünkü ilk defa bu tarz bir çanta yaptım. Sonuç bu şekilde. Müşterim tepkisi de oldukça beni tatmin etti. Siz de kendinize özel tasarım çantaları için bana D M üzerinden ulaşabilirsiniz. Takipte kalın.